Siirtin Haber 56 gazetesi Halkın Gazetesi'nden bir detay paylaşmak istiyorum. Manşette Feryatları gökyüzüne ulaştı, Ankara'ya ulaşmadı başlığını görüyorum. Yüksek enflasyonun altında geçinmekte yaşam savaşı veren emeklilerin feryatları karşılık bulmadı. Aylardan beri her platformu kullanarak sorunlarını anlatmaya ve adeta seslerini gökyüzüne duyurmaya duyurmayı başaran emekliler seslerini Ankara'ya duyuramadılar. Hükümetin verdiği mini zammın çektikleri sıkıntıları gidermeye çözüm olmadığını belirtiyorlar. Son yıllarda adeta yaşam savaşı veriyoruz. Yüksek enflasyonun altında inim, inim inliyoruz. Tüm feryatlarımıza rağmen sesimizi duyuramadık. Eğer ömrümüz yeter ve bu şartlar altında ölmezsek umudumuz başka bir bahara kaldı şeklinde Görüş belirtiyor. Siirtli emeklilerimiz sadece büyük kentlerde değil, diğer kentlerimizde de emekliler yaşam savaşı veriyorlar. Ve ne yazık ki sosyal atık muamelesi görmeye devam ediyorlar. Sadece 2.500 liralık seyyanen zam onların hiçbir derdine çare olmadı ve insan onuruna yakışmadı bu zam. Ne yazık ki bunun da yeniden düzenlenmesini talep etmekten başka hiçbir şey ellerinden gelmiyor. Emekli kirasını ödemekte, gıda masrafını karşılamakta zorlanırken SGK bir de emekliye çok pahalı önerilerde bulundu. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergünse ise mecliste vekillere hastaneler sağlıklı beslenmeyen emeklilerle dolu diye seslendi. sağlıklı ve dengeli besleniyor musun? Hangi parayla besleneceğim? Peynir, kaç para, kıyma, et, ne kadar? Yok beslenemiyoruz. Çünkü maaş etmiyor. Kiraya mı vereceksin 14 lirayı? Yoksa yiyeceksin mi? Elektrik suya mı vereceksin? Bugün hastanelere gidin gezin. Aklınızın alamayacağı kadar hasta sayısıyla dolu. Niye? Sağlıklı beslenemiyor. Hastaneler sağlıklı beslenemeyen emeklilerle dolu dedi Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün. Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda vekillere emeklinin halini anlattı. Kök maaşı düşük olanlar Temmuz'da da zam göremedi. 10 bin liralık maaşları 12 bin 500 lira olsun. ...diye Ağustos ayını bekliyorlar. Ürünlerin fiyatı ise zamlı. Cumhurbaşkanlığının desteğiyle SGK'nın hazırladığı... ...emekliler yılı internet sitesine göre... ...emeklinin günde 3 öğün beslenmesi... ...et ve sütü sofrasından eksik etmemesi gerekiyor. Mando yoğurduyuyorum, bal kaymak yiyorum... Manda kaymağı yiyorum. Hiçbirine de para vermiyorum. Rüyada. Gerçekte ne yapıyorsunuz? Kasabın önden geçerken şöyle bir ağzımı siliyorum, geçiyorum. Et ne kadar süre sıklıkla yiyorsun? Kurbandan kurbana. Kırmızı etin kilosu 400 ile 800 lira arasında. Emekli Orhan Akgel sofrasına et koyabilmek için pazarda çorap satıyor, çalışmaya devam ediyor. Ek gelir elde ederek geçim stresini azaltmaya çalışıyor. SGK'nın emeklilere stres atmak için tavsiyesi ise yoga ve meditasyon. Şaka yapıyorlar bunlar ya. <laughs> dalga geçiyorlar bize dalga. Ha. Stresle başa çıkmak için ne yapıyorsunuz? Çalışıyorum. Sosyal güvenlik kurumunun önerisi yoga yapın, spor yapın. Ya yoga yapmayı bilmiyorum ki ben nasıl yapacağım yogayı ya. Kursa mı gideceğim yani? Bir kurs kaç para biliyor musunuz? Yoga mı? Ne yogasıymış kızım o? Ne yogası? Sosyal Güvenlik Kurumu'nun önerisi. Yok be önerici. kızım Allah bildiği gibi yaratsın onları ya. Emekliye günlük tüketmesi önerilen 5 porsiyon yani 400 gram meyve işte bu kadar yapıyor. İçinde 3 tane incir, 1 tane erik, biraz üzüm ve biraz kiraz, 2 tane de kayısı var. Emekli hepsini alabilmek için 30 lira ödemek zorunda. Haftalık 210, aylıksa sadece bunu yemesi 900 lira tutuyor. Ne kızım ben o 5 porsiyonu ancak haftada 10 günde bir tüketiyorum. Bak, 180 lira bir parça peynir, domates parası kalmadı 200 liradan. Nasıl geçineceksin? Bize verecekler ki beslenelim yoksa öbür türlü kuru ekmeğe talim. Hangisinden alıp da yemek yapacaksın? 90 lira barbunya, 150 lira bamya. Emekli gelip sadece bakıyor. Nasıl alsın bir kilo? kayısı 35 milyon lira, bir kilo vişne 70 lira, bir kilo incir 70 lira, bir kilo kira 80 lira. Emek nasıl yesin? Emeklilere günde en az 2,5 litre su içmeleri, 4-6 porsiyon tahıl ürünleri tüketmeleri öneriliyor. Aylık sadece su masrafı 500 liradan fazla. SGK'nın tavsiyeleri kirasını ödeyemeyen, gıda masrafını bile karşılayamayan emeklinin gerçeklerinden çok uzak. 165 kiraya zam isteyecek benden. Nasıl vereceğim? Ben ne kadar aldım? %24 aldım. Sadece kira değil, elektrik, su. 348 lira su faturam gelmiş. Çocuk çocuklarım yardımcı oluyor sağ olsunlar